Prostat, pelvis bölgesinde bulunan ve sadece erkeklerde bulunan küçük bir bezdir. Bir büyük ceviz büyüklüğündedir ve mesanenin altında yer alır. Üretrayı çevreler, bu da idrarı mesaneden penisten geçirerek vücut dışına taşıyan ince bir tüptür. Prostat, erkek üreme sistemi için esastır. Kalın bir sıvı üretir ki bu da semenin önemli bir parçasıdır. Yaş ilerledikçe prostatınız büyüyebilir. Bu, benign prostat büyümesi veya BPH olarak bilinir. Bu durum tehlikeli değildir. Ancak büyümüş prostat üretranızı sıkıştırdığından idrar yapma üzerinde etkisi olabilir. BPH, yaşla ilişkilendirilen ve 50 yaş ve üstü erkekler arasında yaygın olan bir durumdur. Prostat büyüklüğünün yaşla neden tam olarak büyüdüğü hala tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak testosteron ve östrojen gibi büyüme hormonları rol oynar. Eğer BPH'niz varsa, yaşayabileceğiniz belirtiler arasında idrarın zayıf veya kesik olması, idrar yapmaya zorlanma, sık ve acil idrar ihtiyacı, gündüzleri alışılmışın üzerinde idrara gitme ihtiyacı, geceleri alışılmışın üzerinde idrara gitme ihtiyacı, nocturia, idrar yapma sırasında zorlanma, mesanenin tamamen boşaltılamaması, idrar yapamama ve ağrılı mesane ve alt karın yer alabilir. İdrar retansiyonu, idrarda istenmeyen sızıntı, inkontinans gibi semptomlar. BPH tedavi edilmesi önemlidir ve vücudunuzu sağlıklı tutmanıza yardımcı olacaktır. Tedavi olmaksızın uzun süre devam ederse semptomlarınız kötüleşebilir ve idrar retansiyonuna, idrar yolu enfeksiyonuna, idrarda kanama, mesane taşları ve böbrek yetmezliğine yol açabilir. Bu semptomlardan herhangi birine sahipseniz doktorunuza bildirmelisiniz. Genellikle semptomlar etkili ilaç tedavisiyle kolayca iyileştirilebilir ve az yan etkiyle tedavi edilebilir.